Kıymetli girişimciler ve kıymetli katılımcılarımız, 9 Eylül Üniversitesi olarak sosyal kalkınmanın en önemli faaliyetlerinden birisi olan girişimcilik ile toplumsal ve sosyal konulara duyarlılığı bütünleştiren sosyal girişimciliği destekliyoruz. Sosyal girişimcilik, öncelikli amacı sosyal ve çevresel etki yaratmak olan ticari faaliyetler yoluyla sürdürülebilir bir gelir modeline sahip girişimcilik faaliyetleri olarak tanımlanabilir. Birinci önceliği sosyal fayda yaratmak olan bu girişimcilik faaliyetleri, yenilikçi fikir ve yöntemlerle toplumsal sorunlara çözüm üretmeyi amaçlar. Bu çözümler üretilirken bir işletme modeli geliştirmek ve gelir elde etmek önemlidir. Sosyal girişimciler, bağışlar, ürün veya hizmet satışları, eğitim ve danışmanlık hizmetleri, kar amacı gütmeyen ortaklıklar ve yatırım olarak farklı kaynaklardan gelir elde edebilirler. Sosyal girişimciler yine toplumsal sorun ve ihtiyaçları gören, sorunlara çözüm odaklı bakarak yenilikçi fikir ve yöntemler geliştiren, üretken ve dönüşümcü sosyal liderlerdir. Sosyal girişimciler içinde yaşadığı çevreyi gözleyen, çevresini geliştirmek ve dönüştürmek için yeni fikir ve yöntemler üreten, kaynaklar bulan, riski yönetebilen, toplumun içinden çıkan ve topluma yön vererek fark yaratan kişilerdir. Sosyal girişimcilik faaliyetlerinin bireylerden takımlara, kurumlara, tüm topluma ve dünyaya yayılan bir etkisi vardır. Yerleşik toplumsal sorunlara farklı bakış açılarıyla yaklaşmak için disiplinler ve sektörler arası işbirliği de oldukça önemlidir. Bu işbirliği anlayışının toplumun tüm kesimleri açısından benimsenmesiyle önemli düzeyde kültürel, toplumsal ve ekonomik değişim yaratmak mümkün olabilir. Türkiye'de nispeten yeni yaygınlaşmaya başlayan bir kavram olan sosyal girişimcilik, topluma etkisi ve faydasının özellikle 2015'ten bu yana ivmelendiği ve giderek büyüyen bir ekosistem olarak karşımıza çıkmaktadır. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle uyumlu olarak küresel ve kültürler arası boyutları olan sosyal girişimcilik, kapsayıcı ekonomik büyümeye katkı sağlamak ve toplumlarda olumlu değişimler yaratarak zorlu sosyal ve çevresel sorunlara çözüm sunmayı amaçlamaktadır. Türkiye kendine has fırsatları ve ihtiyaçlarıyla muazzam potansiyeli olan bir sosyal girişimcilik ve yenilikçilik hacmine sahiptir.
Ülkemizdeki sosyal girişimlerin yarısından fazlasının eğitim seviyesi yüksek ve kadın girişimciler olması buna işaret eden çarpıcı bir istatistiktir. Üç büyük şehrimizde şekillenen sosyal girişimcilik ekosistemi, kamu kurumları, üniversiteler, iş geliştirme merkezleri, kuluçka merkezleri, hızlandırıcılar, araştırma enstitüleri, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları, fon kuruluşları, uluslararası yapılar ve ağlar, sosyal girişim liderleri olmak üzere çok çeşitli paydaşları olan oldukça kapsayıcı ve hızlı büyüyen bir ekosistemdir. Bir araştırma üniversitesinin girişimcilik ve yenilikçilik kültürünün geliştirilmesi sadece bilgi, deneyim ve sunduğu eğitim programı ile ve altyapı olanaklarıyla değil, bunlara çevresel, ekonomik ve toplumsal faydayla buluşturabilecek bir ortam becerisiyle de doğru orantılıdır. Aslında bu konu üniversitelerin değişen ve gelişen bir misyonu olarak ülkemizde özellikle de son 10 yıldır artarak karşımıza çıkmaktadır. Bilimsel, ekonomik ve toplumsal bir değişim de bunun gerekliliğidir. Yani üniversiteler artık bilimsel araştırmaların sanayiye, ekonomiye ve çevreye ve nihayetinde de topluma sağladığı fayda ve katkı ölçeğinde pek çok ulusal ve uluslararası endekslerle değerlendirilmektedir. Bu noktada üniversitelere toplumun yaşam kalitesini iyileştirmek için sosyal girişimcilik ekosisteminin en etkin etkileşim kurdukları alanlar olarak önemli bir rol düşmektedir. 9 Eylül Üniversitesi olarak sosyal girişimcilik ekosistemine verdiğimiz desteği DEPARK Girişimcilik ve Şirketleşme Birimi ve Bambu Kuluçka ve Hızlandırma Merkezimiz bünyesinde başlattığımız Sosyal Girişimcilik Programı ile daha da kapsayıcı ve işbirliğine açık bir boyuta taşıyoruz. Sosyal ve çevresel etki yaratmayı öncelikli amacı olarak belirleyen, ticari faaliyetler yoluyla sürdürülebilir bir gelir modeline sahip girişimcilik faaliyetleri ve bunlardan üretilen veya üretilecek ar-ge boyutu içeren inovatif sosyal girişimcilik projeleri ve bunların şirketleşmesinin teknoloji geliştirme bölgesinde artarak yer almalarına imkan sunuyoruz. Bu program kapsamında sosyal girişimcilerin kapasitelerini geliştirmeye yönelik etkinlikler düzenliyor, üniversitemizde sosyal girişimcilik eğitimleri ve hızlandırma programları başlatarak sosyal girişimcileri aracı sektör paydaşları ve etki yatırımcılarıyla bir araya getirerek hem ulusal hem de uluslararası ağlar oluşturulmasını hedefliyoruz.
dokuz Eylül Üniversitesi olarak dezavantajlı çocuklar ve engelsiz toplum konusunda farkındalık oluşturmaya yönelik Eylül Bebekler projemizden doğal afet sonrası bölgesel ihtiyaçlara çözüm üretecek sürdürülebilir hizmetler üretilmesine kadar, örneğin sağlıklı içme suyuna erişim kapsamında mobil ileri içme suyu arıtma ünitesi gibi yürüttüğümüz toplumsal fayda projelerinin ulusal, uluslararası geniş hedef kitlelerine ulaşabilecek sürdürülebilir iş modellerine dönüştürme potansiyelleri de sosyal girişimcilik programımız kapsamındadır. DEPARK, Bambu sosyal girişimcilik programımız kapsamında sosyal girişimci akademisyen, öğrenci, mezun ve girişimci adaylarına hizmet veren kuluçka ve hızlandırıcı programlar ile ortak çalışma alanları. Yine toplumsal farkındalık ve görünürlük ile politika oluşturmaya katkı. Sosyal etki yaratmayı amaçlayan yeni nesil sosyal girişim şirketlerinin kurulumuna destek. Yine sosyal etki yatırımının erişim ve sürdürülebilir iş modeli ve büyümeye destek. Yine sosyal etki yönetimi ve ölçümü. Ayrıca gençler için sosyal girişimcilik eğitiminin güçlendirilmesine katkı. Öğrenci kulübü etkinlikleri, seminer, konferans, ödül programı ve yarışmalar gibi faaliyetlerle sosyal girişimcilik ve yenilik kültürünün yaygınlaştırılması, ulusal, uluslararası destek ve kapasite geliştirme hizmetlerine erişim, sosyal inovasyon araştırmaları ve veri oluşturma ortamı ve buna benzer birçok kapsamlı hizmetleri sunabilen, sosyal etkisi olan girişimlere odaklanan Sosyopark, Sosyokent modüllerini de içeren bir teknopark olarak büyümeyi hedefliyoruz. dokuz Eylül Üniversitesi olarak sosyal girişimcilik faaliyetlerinin toplumsal gelişme ve kalkınma için gereğinin ve öneminin farkında olarak sosyal girişimciliği teşvik ediyor, sosyal değişim, değer ve etki yaratmak ve sürdürmek amacında olan inovatif sosyal girişimciliği de destekliyoruz.